Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle bir videomuza daha karşınızda olacağım. Yanımda Ahmet var. Sıkma Ahmet. Ahmet. Ee, hoş geldin Ahmetciğim. Neler düşünüyorsun?
Ee, bak düşün. Ne yapıyorsun lan? Bir şey anlamadım.
Yemin ederim hiçbir şey almadım. Aldım ama geri koydum.
Ne düşündüğümü söyleyeyim mi?
Ne düşündüğünü söyle.
Oyundan bak. Bak oyundan. Düşündüğüm şey.
Arkadaşlar bu zamandan <laughs> yapma Ahmet videoda. Bu zamandan sonra ses kesiliyor. Bekle Ahmet. Bekle dur.
Oha oha oha. Ben senin gökmek olmalı.
Hı?
Senin gökmek olmalı.
Var.
Gökmek olur o zaman ya.
Bana ne? Bekle başlama bir.
Dur, başlama.
Bir dakika.
Başla.
Oo fazla okum oldu.
Başla hadi.
Tamam. Fazlaca okum oldu Ahmet. Abi iki tane iki tane yayın var. Bir dakika hop hop. Nereden vuruyorsun? Yeri açtın. Bir dakika ama. Bir şey diyebilir miyim? İki tane yayın var benim. Birini base'ime atsam almasam. Çünkü ö- ö- ölmedim ya. Birini base'ime atıyorum, o yayı alma, tamam mı? Tamam mı Ahmet?
Vallahi yere atarsan alırım.
Hayır yere atma ama ölmediğim için o yayı almıyorsun. Öldü, öldüğüm zaman eşyalarımı alıyorsun, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı Ahmet?
Hani bilmiyorum.
Tamam. Öyle o yayı alma.
Hop. Hop şöyle. Hop. Hop. Hop şöyle.
Ne? Oyunun sesi ben tamamen kıstım.
Dur, hayır dur, ben sesi biliyorum. Hayır dur. Hayır lan. Hayır lan, oyunu açıyorum öbür
Eşyalarını alma.
Yani
Eşyalarını almadım. Yemin ederim hiçbirine dokunmadım. Bir dakika, bir şey diyebilir miyim? Tamam. Benim yayımı aldın mı sen? Kanka hileden bir tane daha chest alayım mı? Arkadaşlar kızmayın, hileden chest aldım. Çünkü elimdekileri bırakmam gerekiyordu. altmış dört tane chest'i chest'ime koyuyorum kanka. Kullanmayacağım. Hadi.
dur, başladı mı?
Hı hı. Ses yok ki, ben boşuna konuşuyorum şu an. Konuşunca sesimiz gitmiyor ki. Allah vurma vurma.
Evet.
Oh. Vurma lan. Vurma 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 kanka hadi. Team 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 vallahi team vallahi team. Vallahi team vurma. Son gel la buraya. Sen kimsin? Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Elimle alırım lan seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yemin et. Kaç canın kaldı? Ahmet neredesin lan? Öf Ahmet ya. Ya vurma bir la vurma. Ok alıyorum bir vurma tamam mı? Öldüm, eşya alınca vurma. Eşya alırken.
Sen bana ne diyordun?
E, vurmadım ki ben sana. Craft'teydim ben. Hiledeydim yani, vurmadım ben sana. Şimdi başla. Vurma lan bir.
Kırmak yok. Niye kırdın?
Tamam koyuyorum koyuyorum. Bekle. Koyuyorum. Vur. Bekle dur la, koyuyorum ben. Dur vurma bir, koyuyorum koyuyorum vurma. Eşyalarımı alamazsın, koyuyordum.
İyi de sen, sen o sıra kırmak zorunda değildin ki.
Eşyalarımı bırak. Bırak eşyalarımı. Ay bak Game moda girer öldürürüm seni. Eşyalarımı ver.
Gidersen ben de çıkarım ödeme.
Eşyalarımı ver eşya. Bak senin chestinden alırım. Eşyalarımı ver.
Hayır tam iyi de o sıra hayır.
E ben koyuyordum hayır. Eşyalarını alırım Ahmet. Ver şunları. Ver şunları Ahmet.
Dur dur vurma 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 vurma.
Tamam vurma.
Yayın vardı otuz iki tane de okum. Ay yay gelmedi bana, pardon. Yanlışlıkla yemin ederim yay yok. Kendi aldı şu anda gör.
Al şunları.
At.
Atıyorum almıyorsun ki.
At geri çek. At. Bak, bekle.
Evet. Bu arada bu şeyi geri koy buraya. Taşı geri koy, onun chest'ine.
Taş gelmedi bana.
Hayır. Gamer'ı geç bir tane taş at.
Ya tamam.
Ya da tamam vurma, yapma yapma. Tamam ben de öyle yapacağım, haberleşiriz. Duvarın dibinde bir tane. Bakalım hangisini var.
İki.
Üç tane chest'in var senin.
Ha?
Üç tane chest'in var.
Nasıl?
Üç tane.
Bekle. Oraya değil. O duvar yerine onu koydum ya ben. Bak.
Ha, tamam onu da koy bir tane.
Tamam.
Hı, tamam.
Ay bu chest'te kullanarak mı?
Tamam kullanalım.
Ama baş, mesela tam sen beni öldüreceksin ya. Ç- eşyalarımı chest'e koydum. E, sen öldün diye eşyalarını chest'ten almak yok.
Tamam hadi başlayalım. Başlayalım. Tamam.
Yok, tamam mı? Tamam. Sen tam öyle. Oh, gel lan buraya. Gel lan buraya. Allahu Ekber.
Haydi güzel değil mi?
Bir dakika, videoda küfür ettim. Sesim çıkıyorsa bunu yayınlayamam.
Yayınlanıyor mu?
Dur lan. Vurma lan. Vurma bir vurma. Var ya sen. Dur lan. Bütün oklarımı aldım şu anda.
Öldü.
Ama eşyalarımı almadan gitmem gerek. Eşyalarım bana geldi. Şimdi base'ine git. Eşyalarım bana geldi. La bütün oklarım bana geldi. Bekle. Başla. Lan. Koşa koşa geliyorum. Oklarım. Oklarım gidecek. Hayır. Oklarım. Lan. Yayım gitti. Yayım gitti. Bir dakika. Yayım şeye gitti. Hey. Az daha seni kandıracağım. Ya bence e, bir şey diyeceğim. Yatak koyalım mı? Ya da yumurta koyalım mesela. Ölürsek bir daha doğalım. Böyle sürekli doğ doğ sıkıyor oluyor. Kılıç da olsa. Tahta kılıç olsun. Bekle. Vurma vurma. Diamond kılıç olsun. Diamond.
Diamond hayır çok güçlü. Hayır tahta.
E, ama ikimizde de olacak.
Hayır çok güçlü.
Kat. Diamond kılıç yok. Gördüm elinde şu anda.
E zaten gör. Bekle.
Dur bana ver, bana ver. Kerem Diamond kılıç değil ya.
Başlama. Ya kanka diamond kılıç olsun. Eğlenceli oluyor. Bekle.
İyi tamam. Baş.
Bekle, hayır ben daha game moddayım. Slash. Game. Hadi base'ine git.
Değil
Base'ine git. Yalnız bir, bir dakika bir dakika.
Başla.
Bir tane aldık ölürsek.
Başla. E o zaman o, o zaman değerli kullanacağım Diamond kılıç.
Bir de tahta her kılıçtan bir tane alak mı? O, o zaman böyle kötü olur yalnız.
E o zaman Diamond kılıcı böyle bir taktik yapıp kullan.
He?
Diamond kılıcı o zaman bir taktik.
Eşyaları alma olmasın ya da o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Ölünce eşyalar almak yok.
Tamam.
Bakayım.
Bekle vurma bir. Eşyalarımı alıyor.
Ben vurmuyorum ki sen kendin düşüyorsun.
Bak vuruyor.
E vururum tabii.
Benim oklarım. Eşyalarım. Bir dakika benim oklarım niye yok acaba?
Ben de değil. Yemin billah.
Chest'e eşyalarımı koyuyorum, vurma bir ya. Eşya almak yok zaten. Öldür. Bir dakika. Ha. La benim bir dakika oha yani.
<laughs> Ölüp duruyorum.
Bir vurma bir ya. Chest'imden eşyamı alamıyorum. Bir vurma tamam mı? Eşyamı alamıyorum. Savaşacak hiçbir şeyim olmuyor. Bittin lan sen, bittin lan sen. Bittin oğlum. Bittin lan sen. Nereye kaçıyorsun la? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Hop level up bu. Oha!
Kaç canın gitti la?
Full. Şaka yapmadım. Gitme buradan.
Sen kim artistlik yapıyorsun?
Eşyaları almak yok.
Olsun la tamam mı?
Hayır. Sen de vururken ben de.
Almadım, almadım, almadım ama.
Tamam işte.
Bundan sonra olsun mu? Diamond kılıç hariç almak olsun. Çünkü yaylardan çok var ya.
Tamam.
Eşyalarımı alma lan. Chest'ten alma, chest'ten.
Ama bunlar benim eşyam. Yok. Dur.
Tamam.
Dur daha başlamadı.
Diamond kılıç hariç ama.
Daha başlamadı. Dur.
Kanka. Diamond kılıcı kırılan hileden tekrar alın.
Bir dakika benim kılıcım var mı? Dur hayır.
Tamam base'ime geçiyorum, vurma.
Benim benim kullanmasını bekleyeceğim.
Fullendi.
Kullandı. Ha şimdi kullandı. Başla.
Gel gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel.
Ne diyorum?
Gel gel lan. Aa yanlışlıkla çıktım.
Milyon bastım. Ha, bir yaptım.
İzleyemedim.
Hadi gel.
Geliyorum.
Bir dakika. Hangisi benim base'im bakmak istiyorum. Tamam burası senin base'in. Bekle base'imi açıyorum. Başla. Lan senin chest'ini açtım yanlışlıkla. Ya kime vuruyorsun? Ya kime vur? Dur eşyamı almam lazım. Ver. Hayır ok alma var. Ok, evet.
Hayır, base'ine geçeceksin.
Niye?
Base'ine geçeceksin eşyalarını. Ver o
Neden? Niye sen ölmesin?
Öldüm.
Ne ara? İşte şimdi öldün.
Tamam işte öldüm.
E bundan önce ölmemiştin. Başlamıştın.
Ben şimdi öldüm.
Allah kahretsin, vur, vurma. Bekle. Benim kılıcımı alacağım bir tek. Bekle vurma. La dur lan. Hemen vur zaten hemen. Hemen vur zaten, vurma be. Kılıcımı almadan mı vuracağım?
Tamam, kılıcını almadan vurmak yok.
Olsun ya da.
Ama abone olursa bakalım.
Dur bekle bir.
Kılıcını almadan şey yapmak yok.
Vurma vurma abicim, Allah rızası için vurma. Allah'ın aşkına. Allah'ını seviyorsan vurma. Allah'ını seviyorsan vurma. Oklarımı koyacağım. Allah'ını seviyorsan vurma. Allah'ını seviyorsan vurma abi. Allah'ını seviyorsan vurma be. Siz git lan buradan.
Go bak bak bak.
Aa beleşe yay buldum ya.
O benim evim. Orası benim yalnız şeyim.
He?
Orası benim ev şeyim.
Ne?
Orası benim yerim.
Nasıl?
Evet, yemin ederim.
Lan dur, yayımı alacağım, yayımı alacağım bir dakika. Yayımı koydum sana.
Koymaya.
Hayır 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 kardeş hadi. Bay bay arkadaşlar.